Şimdi o birinci sınıf. Tam devamlı.
Göksun İlçesinin en önemli tarımsal ürünlerinden olan ve zamanla ilçenin adıyla özdeşleşen elma, İriliği, rengi, sululuğu ve aromasıyla dikkat çekiyor. 1 milyon 200 bin civarı meyve ağacının bulunduğu ilçede Göksun elması hem iç hem de dış piyasadan ilgi görüyor.
Evet.
Yani dalı kopuyor yani şey.
Çok güzel. Doğru. Bak.
İlçenin Türkiye'de elma üretiminde önemli bir konuma sahip olduğunu belirten Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Göksun elması ile ilgili Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Göksun elması biliyorsunuz 1953 yılında Göksun'umuzda doğdu. Çardak bölgesinde doğum yeri Çardak bölgesi. Bugüne kadar çok ciddi gayret ve çalışmalar neticesinde bugün itibariyle 10 çeşit elma üretimiyle Göksun'umuz biliyorsunuz ön planda yerini alıyor. Türkiye'deki sıralamada ön planda yerini alıyor. Tabii elmamızın en büyük özelliği şu. Mevsimi itibariyle Göksun biliyorsunuz yarışmalara konu olan bir günde dört mevsimi yaşandığı yer neresi diye sorulduğunda bunun cevabı bir tek cevabı var zaten, o da Göksun. Bir yerleşim yeri var, bir günde dört mevsimi yaşandığı yer. Bu mevsim farklılıklarından kaynaklı elmamızın renk, tat, aroma, şeker oranı çok daha farklılık arz eder diğer yerlerde üretilen elmalarla. Bunların da tabii gerek rengine göre, gerek tadına ve gerek aromasına göre çok farklı talep edilen alanlar olur. Mesela kırmızı elmayı Orta Doğu talep eder, yeşil elmayı Avrupa talep eder. Arz ve talep dengesini de koruyarak üretim miktarımızı artırıp arz etmeye çalışıyoruz ve üreticilerimizin bu anlamda ürettikleri elmanın elmas değerinde olmasını hedefliyoruz. Bugüne kadar çok ciddi manada çalışmalar yaptık. Uluslararası olsun, ulusal anlamda olsun elmamızın tanıtımına çok önem verdik. Yerel yönetim olarak belki farklı düşünülebilir ama biz Göksun'umuzu elmayla markalaştırmaya çalıştık ve bu yolda da devam ediyoruz. Elmamız hakikaten çok farklı. Şu ana kadar pazar sıkıntımız da yok. Daha çok Orta Doğu idi ama şu yakın geçmiş yıllarda Avrupa'da bizim elmamızla ilgilenmeye ve talep etmeye başladı. Biz de bunu arz etmekten onur duyuyoruz. Soğuk hava depolarının bulunması hem fiyatta bir artış oluşturdu hem de elmanın belirli bir süre korunarak daha sonra daha iyi şartlarda değerlendirilmesine ciddi manada katkı sağladı. Normalde 60 ila 65 bin arasındaki rekoltemiz bu yıl itibariyle 53.500'lere düştü ama kalite arttı bu defada. Daha kaliteli bir elma sunma imkanını bulduk. Hedefimiz şu önümüzdeki yıllarda elmanın sınıflandırılarak, paketleme tesisleri kurarak daha iyi sunumunu artırıp daha iyi şartlarda değerlendirmeye hedefliyoruz. Ayrıca endüstriyel anlamda da kullanmamız gerekiyor. Elma cipsi, elma pastası, buna benzer farklı endüstriyel alanlarda da değerlendirilmesini arzu ediyoruz. Bu konuda da projelerimiz var. İnşallah o projelerimizi uygulamamız durumunda elmamızın en son tanesine kadar büyüklük olarak kullanma imkanını bulmuş olacağız diyorum.